Oh hacı. Aynen. İn lan arabadan.
Grew up in the war. This means nothing.
İn oğlum, in in. Kasım aman. Çık lan arabadan.
Hurt you.
Çık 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 çık. İşimiz var, gücümüz var. Ama e, Rockstar Gaming'den bizi izleyen varsa, yani bu oyunu yapanlar varsa Allah aşkına şu Games for Windows Live'ı yapmasınlar. Çünkü Games for Windows Live batık. Çalışmıyor. Her oyuna girdiğimde bir sorun yaşıyorum. Lan lan toplumdaki şeylere zarar. Çek lan kenara. Rehberde. Hah, Michelle.
Michelle, it's Niko.
Oh, I was asleep. I'll be up early.
Hadi be. Ay.
Sorry, Michelle. I lost track of time.
Kusura bakma Michelle, benim öyle uyuma gibi bir ihtiyacım olmadığından dolayı. Bin bin oğlum bin, işimiz var gücümüz var, bin. Çüş. Harbiden söylüyorum çüş. Camdan uçtuk lan. Yes be.
You got me.
Ver lan paramı.
Okay?
Ver lan.
Have you not paid Vlad the money you owe him?
Neden ödemedin lan?
I have just been having the trouble getting it together.
Bir bölüm seni kovalamakla uğraştım lan.
You will be getting the money to him soon, or your wife shall be using your washing machines to get the blood out of your clothes.
Ver lan paramı. Oo, iyi laf soktuk. Anlıyor musun?
Ask twice for
İki kere sormam bu. Bu adam sormaz bak. Çekil lan. Artize bak.
Dickhead.
Sik kafalı. Aynen. Haklısın Niko. Katılıyorum bu sefer sana Niko. Çekilin lan, çekilin. Adam kaçıyor burada. Herif kaçıyor. Oha, bu ne lan? Barikat mı kurdu herif? Hacı kaç mermiye... Kaç mermide öldün ama ya. Millet arabam bu mu lan? Aha bu da içiyor. Allah kahretsin, bu da çekti. Yok hayır, kullanmıyorum.
Walked all the way over here so you could snort coke?
İğrenç, arabanın içi leş gibi kokain koktu lan. Bir gamepad takmam lazım ama. Ama ciddi söylüyorum, bir gamepad şu an bana şart. PlayStation üçün gamepad'ini takmayı düşündüm ama yapamadım. Hep
Start the fuck up, asshole!
hep şey oldu, bir sorun çıktı. Çık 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 çık.
Get ugly, man.
Polis ne ara gördü lan? Araba yıkama, yağlama. Vlad'in pis pis işlerini biz yapıyoruz. Oh, çöp kutusu. Çekilin çöp kutuları. Çekil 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 çekil. Çocuklar çekil.